Selam Protez Saç Günlüğü ailesi. Ben İsmail ve bugün yine çok önemli, belki de biraz hassas bir konuyla karşınızdayım. Protez saç her zaman mutluluk getirir mi sorusunu masaya yatırıyoruz. Dürüst olalım. Protez saç yaptırmak çoğu zaman özgüvenimizi artırmanın, kendimizi daha iyi hissetmenin bir yolu. Peki ya her şey hayal ettiğimiz gibi gitmezse, ya protez saç bazı durumlarda bizi rahatsız eder, mutsuz ederse? Bu videoda protez saç kullanımının zorlu yanlarına, rahatsızlıkların nedenlerine, çözüm yollarına odaklanacağız. Hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Protez saçla devrim, İsmail güçlü önder. Özgüven, kararlılık her adıma değer. İçindeki güçlü kimliği açığa çıkar. Protez saçla güçlen, kaderi saplantı var. Yanlış seçimler, başlardaki ağırlık. Doğru adım, doğru yol.
Sen de protez saç kullandığın ilk zamanlarda hayal kırıklığı yaşadın mı? Belki de hala bu tür sıkıntıları yaşıyor olabilirsin. Cevabını merak ediyorum. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz hemen aşağıdan abone ol tuşuna tıklayarak bu dürüst ve samimi sohbetimize siz de katılın. Bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz işlem videolarımızı kaçırmayın. Protez saç hayatımıza birçok güzellik katabilir. Ancak her zaman pembe bir tablo çizmek mümkün değil. Bazı durumlarda protez saç bizi rahatsız edebilir, hatta mutsuz edebilir. Şimdi gelin bu durumları ve çözüm yollarını birlikte inceleyelim.
Yeah. Aynaya bak, İsmail güçlüyü hatırla.
Protez saçı ilk kez taktığımızda garip bir his yaşayabiliriz. Sanki başımızda yabancı bir şey varmış gibi gelebilir. Bu his bazı insanlarda rahatsızlık ve mutsuzluğa yol açabilir. Özellikle gece uyurken bu his daha da artabilir. Bu hissin geçici olduğunu unutmayın. Zamanla bu his azalacak ve protez saçınızla daha kolay bütünleşeceksiniz. Protez saçın doğal görünmemesi birçok kullanıcı için büyük bir endişe kaynağıdır. Eğer protez saçınız doğru uygulanmamışsa saç çizginiz doğal durmayabilir, saçlarınız yapay görünebilir. Protez saçınızı profesyonel bir uzman tarafından uygulattırmaya özen gösterin. Saç çizginizin doğal durması ve saçlarınızın kaliteli olması çok önemlidir. Eğer hala bu tür bir sorun yaşıyorsanız uzmanınıza danışarak sorunu çözebilirsiniz. Protez saç bakımı özen ve zaman gerektiren bir süreçtir. Eğer protez saçınıza düzenli olarak bakım yapmazsanız saçlarınız yıpranabilir, karışabilir, mat bir görünüme sahip olabilir. Bu da sizi mutsuz edebilir. Protez saçınıza düzenli olarak bakım yapmaya özen gösterin. Doğru şampuan, saç kremi ve serumlar kullanın. Gerekirse Profesyonel bakım hizmetlerinden faydalanın. Unutmayın, düzenli bakım protez saçınızın ömrünü uzatır ve her zaman güzel görünmesini sağlar. Bazı insanlar protez saç kullandıklarını saklama eğiliminde olabilirler. Bu durum sürekli bir tedirginlik ve stres yaşamalarına neden olabilir. Toplumda acaba fark ettiler mi gibi endişeler mutsuzluğa yol açabilir. Protez saç kullanmaktan utanmayın. Bu sizin kendinize iyi bakma şekliniz. Güvendiğiniz insanlarla bu durumu paylaşabilir, kendinizi daha rahat hissedebilirsiniz. Unutmayın, protez saç kullanmak bir eksiklik değil, aksine kendinize verdiğiniz bir değerdir. Yanlış protez saç sistemi seçimi kullanım esnasında rahatsızlık yaratabilir. Örneğin hava almayan bir sistem seçtiyseniz sürekli terleyebilir ve bu durumda rahatsız olabilirsiniz. Protez saç sistemi seçimi kişisel ihtiyaçlarınıza ve yaşam tarzınıza uygun olmalıdır. Bir uzmana danışarak doğru sistemi seçebilir ve bu tür sorunları önleyebilirsiniz. Protez saç için uygun olmayan ürünler kullanmak saçlarınızın yapısını bozabilir ve yıpranmasına neden olabilir. Protez saçınız için özel olarak üretilmiş doğal içerikli ve sülfatsız ürünler kullanmaya özen gösterin. Ürün seçimi konusunda protez saç uzmanınıza danışabilirsiniz. Protez saç kullanımı bazen duygusal iniş çıkışlara neden olabilir. Özellikle ilk zamanlarda aynaya her baktığınızda kendinizi sorgulayabilirsiniz. Bu durum moralinizi bozabilir. Bu tür duygusal iniş çıkışların normal olduğunu unutmayın. Kendinize zaman tanıyın. Sabırlı olun ve kendinize iyi davranın. Kendinize güvenin ve protez saçınızla barışık olun. Protez saç her zaman mutluluk getirir mi? Videomuzun sonuna geldik. Bu videoda protez saç kullanmanın zorlu yanlarını ve çözüm yollarını dürüstçe ele aldık. Unutmayın, her şeyin bir çözümü vardır ve en önemlisi kendinize karşı dürüst olmaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca bu konuyla ilgili düşüncelerinizi, deneyimlerinizi, sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hep birlikte bu süreci daha iyi yönetebiliriz. Ve lütfen Protez Saç Günlüğü ailesini büyütmemize destek olmak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve unutmayın, yalnız değilsiniz. Hoşça kalın.